Bugün biz yine bir tane arkadaşımız siyah bir varlık gördü. Gördüğünüz gibi ağaca da çizik attı o varlık.
Hatta bakın şurası Roblox'taki do bir de Roblox'ta şurada çizik var arkadaşlar.
Şurası bak şurası. Getir.
Size kanadını göstereceğim.
Şura şura. Şura.
E,
Ha. Parmağımın olduğu yere bakın.
parmağından.
Şura, bura.
Evet gördük.
Direkt bura. Gelin. Bu bu canavar en son şurada gözüktü. Gelin bakın.
Şu özel jeneratör.
Jeneratörün e, direkt şu tarafında. Her yer, bütün çocuklar orada oraya gitmeye korktu.
Evet biz korkmayacağız.
Biz de gidelim. Yok biz de korktuk. Şu an elimizde odunla geziyoruz gördüğünüz gibi.
Bir şöyle bir Miko odunu vardı önceki bölümde. Bir o var arkadaşımın elinde.
Evet.
Gidek mi lan?
Hadi gelin. Arkadaşlar gelin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillah. Ben okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Orada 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 kaç kaç kaç. Alparslan kaç. Alparslan oradaydı. Orada.
Oha! Bu hareket etti. Şu taş hareket etti.
Hani.
Şurada.
Tamam.
Şuradaki bir
Oradaydı vallahi. Gel buradan uzaklaşıyoruz.
Evet buradaki bir taş da hareket etti.
Abone. Hadi bay bay deyin.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın. Yiğit biz devam edelim. Hadi.
Hadi bay. Arkadaşlar.
Biz bu videoları en fazla on dakika çekiyoruz.
Bir tane de. Evet. Arkadaşlar bir de şu borunun içinde küçük bir varlık görüldü. Borunun içi bayağı bir derin. İçinden bir de ürkütücü sesler geliyor bakın.
Dur Yiğit, dur dur derinliğini.
Ah! Çekiyor çekiyor. Çekiyor Abbasam çek beni.
Oo!
Oh! Oh!
Bir arkadaşlar siz bakın, ben göremem.
Ah! Oh!
Siz bakın.
Ver e, flaşı açarak baksınlar.
Flash'ı açtım gitti vallahi.
Bekle.
Oha gözükmüyor.
Uzaktan biraz da getir.
Biraz uzaktan.
Şuradan bak. Şuradan bak bak.
Arkadaşlar siz görüyorsunuz belki, görmüyordu.
Yok görmüyorlar, görmüyorlar. Biraz telefonu şöyle yamult.
Birazcık daha.
Yok görmüyorlar.
Birazcık.
Otları görüyor. Abbasam ne yapıyorsun? Telefonu yatır direkt şöyle hadi.
Oha! Gördüm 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 gördüm.
Aman orada. Kırmızı gözlü bir şey var.
Ben de kırmızı bir tane göz gördüm, bir de siyah bir varlıktı değil mi?
Arkadaşlar bir tane de Nalitli Orman diye bir yer var. Orada da biz, biz çadır yaptık. E, biz uyurken garip şeyler oldu orada. Yorgan, yorgan dışarı, yorganımızı dışarıda bulduk.
Lanetli köyü. Lanet. Evet. Evet de lanetli köyü de biliyorsunuzdur.
Evet.
Lanetli şey kaleyi de biliyorsunuzdur.
Oraya biz bir tane kale yaptık.
Şuradaydı, şuradaydı.
Evet. Orada biz bir tane kale yaptık. Ee, orada bir de şey oldu. Oranın aletlendi, sonra toplarsak da cinler etrafa yayılacak.
Evet.
Abla sen dur gitme orada. Gördüm. Gördüm. Unutma orada.
Siz bakın.
Gel.
Oha! Ben Yiğit, Yiğit ben anladım. Şu boru canavar değil mi?
Ha.
Ama o boru da canavar gibi lan.
Borunun içinde olabilir şu an.
Hem borunun içinde olabilir. Boru belki bir canavar.
Gel yavaşça oraya gidiyoruz. Evet, yavaşça oraya gidiyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke Allahümme bihamdi. Ve tamam.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hiçbir şey yok.
Tamam.
Duvarda pençe izi var. Gel göstereceğiz orayı.
Göster.
Şuraya göster.
Oha! Yine ağaçtaki çizikten daha küçük bu. Allah Bismillahirrahmanirrahim.
Anladım.
Oh.
Elhamdülillah Rabbil alemin bir şey var burada.
Oh. Yiğit.
Ne?
Ah.
Cin gibi bir varlık olabilir.
Bu ne lan?
Gel burada durmayak fazla.
Lan evet. Kırmızı bir domates gibi bir şey değdi bana.
Ya, ah.
Çok değişik hissettim.
Ben
Yiğit biraz dinlenek mi şu bir yerde şurada?
odunu içeri çekti. Bak gördün sen de. Odunu içeri çekiyor bu varlık.
Bir daha. Oh! Arkadaşlar siz görmemiş olabilirsiniz ama ayağımı çekiyordu.
Lan odunu içeri çekti. Geliyorum, bekle beni.
Yiğit hadi.
Gösterme şu tarafa göster. Şu tarafa. Arkadaşlar şuradaki çalıkları görüyorsunuz.
Evet, evet.
Orada da bir varlık görüldü en son.
Evet, en son haberlerde gördük. Hatta haberlere çıktık.
Arkadaşlar evet arkadaşlar bize e, bizi görmek istiyorsanız e, ben e, ben ben e, şu binada oturuyorum. Şu Utkan sitesinde oturuyorum.
Ben de şurada oturuyorum.
Şu Abbas şurada oturuyor böyle. Böyle bugün.
Evet.
Bizi görmek bizi görmek isterseniz e, Utkan bir sitesi ve Mutlu sitesinin ortasındaki bu sahaya gelin.
Ama ben sıfırda oturuyorum. Ben sıfırda oturuyorum.
Sahayı göster.
Bura.
Buraya gelin. Burada muhtemelen bizi görürsünüz. Her zaman dışarıdayız. Saat, saat evet de saat bir dört gibi gelin buraya.
Çoğu zaman. Evet. Dört gibi beş gibi gelin işte.
Evet.
Yiğit hadi şuraya geçek.
Gel arkadaşlar size bir yer daha göstereceğiz.
Göstermiyor. Arkadaşlar kırmızı bir şey atladı kameranın üstünde. Kırmızı bir şey görüyorsunuz. Ne oluyor lan?
Çek, çek. Arkadaşlar bir an görüntü gitti. Çok özür dileriz.
Evet çok çok çok.
Gelin arkadaşlar.
Çünkü canavar atladı bu kameranın üstünde. Şöyle.
Canavar atlamadı da e, kamerayı o, o cin gibi bir varlık kamerayı kamerayı ele geçirdi, zor gitti.
Bu. Sonra ben ise...
Arkadaşlar burada da bir tane varlık vardı dün. Burada da bir tane varlık vardı.
Dur Yiğit hadi biz şuraya geçelim.
E, arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. Hadi bay bay.
Hoşça kalın, bay bay.